Herkese merhaba, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizler için kemikli etten sebzeli yemek hazırladım. Full vitamin, eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz. İyi seyirler dilerim. Hemen tarifimize geçelim. Toplamda 1 kilogram kemikli et kullandım. Geniş bir tencerenin alt kısmına yerleştiriyorum. Dilediğiniz, sevdiğiniz kemikli etlerden de kullanabilirsiniz. Mutlaka kemikli etten haftada bir tüketin. Suyunda çok vitamin var, şifa dolu. Üzerine gelecek kadar su ekleyelim. Daha sonra ocağın altını açalım. Orta ateşte kaynamaya bırakalım. Üzerindeki köpükleri kaşık yardımıyla alalım. 1 saat kaynatalım ve çatalla kontrol edelim. Etler piştiği zaman alalım. Orta ateşte veya en kısık ateşte de pişirebilirsiniz. Kapağını kapatalım. Yavaş yavaş pişmesi daha çok güzel olacaktır. Kemikli etler pişerken biz de bu arada sebzeleri hazırlayalım. Toplamda 1 kilo kemikli et kullandım. İsteğe bağlıdır. Sevdiğiniz etlerden de kullanabilirsiniz. Havuç en küçük boy 2 veya 3. Patates 3 adet orta boy. Sarımsak 4 veya 5. Küçük arpacık soğan 6 veya 7 tane ekleyebilirsiniz. Bu kısımlarda malzemeleri, sebzeleri sevdiğiniz miktarlarda çoğaltıp veya azaltabilirsiniz. Havucu kızım çok seviyor diye ben biraz fazla ekledim. Sizler 2 havuçtan yapabilirsiniz. Daha iyi olacaktır. Bu kısımlara dikkat edelim. Malzemeyi çoğaltıp da azaltabilirsiniz. Sizlerin bu kısım isteğinize bağlı. Kemikli eti kaynadıktan sonra tek başına da tüketebiliyorsunuz. Veya suyundan çorbalarda yapabilirsiniz. Ama muhakkak sık sık tüketelim kemik suyunu. Sebzeleri doğradıktan sonra hemen kontrol edelim. Kemikli etler pişmiş mi? Evet, pişmiş gözüküyor. Bir kenara alalım soğuması için. Daha sonra da doğrayalım. Gerçekten kemik suyu şifa kaynağı. Bizler severek tüketiyoruz. Ben çok sık yapıyorum. Çorbalarını, sebze yemeklerini, her türlü kemik suyunu yemeklere, sebzelere kullanabiliyorum. Kemiklerin suyunu süzgeç yardımıyla süzelim. Dikkatli olalım, kemik kalmasın. İnce süzgeçle süzersek daha iyi olacaktır. Tam emin olmuş oluruz.
Bakın yine de dip kısmında kalıyor. Dikkatli bir şekilde süzelim. Kemik suyunun üzerine sebzeleri alıp ocağa alalım pişirmeye. Kemik suyuyla sebzeler pişerken biz de bu arada kemiklerin etlerini ayırmaya başlayalım. Sebzeler kemik suyunda orta ateşte şu anda pişiyor. Ben biraz fazla pişirmişim. Sizler de çok da fazla pişirmeyin. Kontrollü olalım. Çatalla kontrol edin. Daha sonra alın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu ailenizle, sevdiklerinizle, tüm arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videomu bütün sosyal medya hesaplarınızda da paylaşabilirsiniz. Kanalımda birbirinden lezzetli tarifler var. Hepsini de yapabilirsiniz. Bütün tariflerimi güvenle deneyebilirsiniz. Bu tarifimi pöçetinden de yapabilirsiniz. Yalnız onun kaynama süresi var. 5 saatten fazla kaynaması gerekiyor. Yaptığınız zaman en kısık ayarda 5-6 saat pöçetini kaynatalım. Aynı bu yöntemle yapabilirsiniz. Pöçeti de gerçekten şifa kaynağı. Mutlaka pöçetinden de deneyin. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber ekledim. İsteğe bağlı limon da sıkabilirsiniz. Bizler servis kısmında limon sıkıyoruz. Çok lezzetli oluyor. Bu kısımlar isteğe bağlı. Hemen kontrol edelim. Pişmişliğine bakalım. Sebzeler de gayet güzel pişmiş görünüyor. Artık haşladığımız kemikli eti ilave edebiliriz. Çok dikkatli olalım, hiç kemik kalmasın. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Denedikten sonra yorumlarda bekliyor olacağım. Eti de ekledikten sonra bir 3-4 dakika orta ateşte kaynatalım. Hemen sizlere de şöyle bir kıvamını yakından da göstereyim. Gerçekten muhteşem görünüyor.
Mutlaka sarımsak, soğan ekleyelim. Malzemeleri açıklama kısmında yazıyor olacağım. Oradan da yararlanabilirsiniz. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Yorumlarınızı görüyorum. Çok sağ olun. Daha çok video paylaşmam için kanalıma abone olup bildirim zilini açıp videoları beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi de yorumlardan mutlaka yazalım. Videomu başından sonuna kadar izlerseniz aynısını yapıyor olacaksınız. Videomu başından sonuna kadar bütün püf noktalarını anlatıyorum sizler için, daha güzelini yapın diye. Hemen servis alalım. Sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten rengi muhteşem görünüyor. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımda et yemekleri, çorba, salata, tatlı, hamur işleri hepsinden de deneyin. Hepsini denedikten sonra asla pişman olmayacaksınız. Kanalımda birbirinden lezzetli tarifleri güvenle deneyebilirsiniz. Üzerine limon sıkabilirsiniz. Maydanoz da bu yemeğe çok güzel yakışıyor. Sağlığımız her şeyden önemli. Mutlaka sık sık kemik suyu tüketelim. Kemik suyuyla sebze, çorbalar, her türlü yemekleri yapabilirsiniz. Çocuklarınıza, annenize, babanıza, kayınvalidenize, kayınbabanıza sık sık yapın, yesinler. Bana zaman ayırıp buraya kadar izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek